Gelsin.
Orhan abi sen hoş geldin, sefalar getirdin.
Allah razı olsun Serkan'ım.
Allah işini rast getirsin.
İşiniz rast gelsin.
Buyur üstadım.
Allah kazancınızı bol etsin kardeşim benim.
Amin inşallah, inşallah, inşallah.
Dünya kadar seni sevsem az gelir, dünya kadar seni sevsem az gelir. Dizime yatıp yaslanışın var ya amanın amanın. Yay gibi kaşların ele gözlerin, yay gibi kaşların ele gözlerin, hele o ceylan bakışın var ya bakışın var ya bakışın var ya bakışın. Oy anam anam anam, gariplerin halı yaman, geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam oy. Oy anam anam anam, gariplerin halı yaman, geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam oy. Güzelliğin hükmeder esen yerlere, güzelliğin hükmeder esen yerlere, gözümdeki yaşlar döndü sellere, amanın amanın. İyi bir yüreğin tertemiz suyun, iyi bir yüreğin tertemiz suyun, ara sıra bana gülüşün var ya gülüşün var ya gülüşün var ya gülüşün. Oy aman aman aman, gariplerin halı yaman, geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam oy. Oy anam anam anam, gariplerin halı yaman, geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam oy. Haber sal sevgilim hemen gelirim. Haber sal sevgilim hemen gelirim. Bizim kavuşmamız bize bağlıdır. Karlı dağlar aşar seni bulurum. Her yokuşumda sonu düze bağlıdır, düze bağlıdır, düze bağlıdır. Oy. Usandım elinden de anam, derde yanamam.
Zehir olsun da lokmaları yutamam. Ben bu derdi de başkasına satamam. Bizim kavuşmamız bize bağlıdır, bize bağlıdır. Gülen ördek gibi de sallar döşene, güzel keklik gibi de anam arar eşini. Şu yalan dünyada kaybettim eşimi. Zaten yaralıyım da öldürdün durnam, durnam, durnam. Zaten yaralıyım da öldürdün durnam, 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 durnam.
Orhan Baba ağzına, yüreğine sağlık.
Rast gelsin baba. Sağ ol.
Burada bütün izleyen bütün seyirci arkadaşların sana çok çok selamları var.
Eyvallah. Sağ ol. Herkese selam olsun kardeşim benim. Aleyküm selam.
Sağ ol, var ol abi. Allah yokluğunu aratmasın inşallah.
Rast gelsin. Amin, amin cümlemizi, cümlemizi kardeşim sağ olasın.
Allah işini gücünü rast getirsin. Teşekkür ediyoruz bu güzel armağanlarından dolayı.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol Serkan.
Seyirci arkadaşlar, Orhan abimin de hepinize selamı var.
Herkese selam söyle.